30 Ağustos 2024 Eskişehir Frig Vadisi gezisi. Seyit Gazi'deyiz şu an. Seyit Gazi seyir terasından görüntü bu şekilde. Şurada küçük bir çay bahçesi var. Seyit Gazi Camii Türbesi, Külliyesi komple. Frig Vadisi. Burada böyle anıtların bu şeylerin dibine kadar yol yok. Birçoğunda yol bitiyor. Bunların gene buraya kadar, yakınına kadar şöyle bir traktör yolu vardı. Şöyle buraya kadar gelebildik. Ama birçoğunda yolu izi yok. Onun için motosikletle gelenler daha fazla. Ya da trekking rotası olarak burayı söylüyorlar ya. Onun için söylüyorlar.
Evet.
Öyle Ürgüp Göreme peri bacaları gibi hadi arabayla gezelim hepsini dolaşalım İmkanı yok. Zaten şunun dibine gidince bu kadar yakın şey göremezsin. O ayrı konu. Böyle bu kadar uzaktan bakman lazım. Şimdi teknik bilgi vermeyeceğim. Yok dünyanın ilk apartmanıymış, şöyleymiş, böyleymiş, Kral Midas'ın anıtıymış. İşte böyle oyulmuş taşlar, yazıtlar, mazıtlar. Şu karşısı Apakale. Gerdekkaya anıtı burası.
Anıt falan yok ama bu sadece.
Şurada tabelası varmış da düşmüş. Şu Gerdekkaya anıtı. Şöyle devamında da işte Yazılıkaya'ya doğru gidiyor. Midas anıtı. Şu an yol boştu, yolda duruverdik. Karşıdan çekmek için. Şöyle bunlar en güzel karşıdan gözüküyor. <laughs> Midas anıtı şu taraftaki. Şurada yani şunun arka tarafına doğru anıt. Peri bacalarına benziyor bak.
Hı hı.
Şuradakilere bak, taşlara. Eskiden böyle peri bacaların arasından tam böyle bir yol geçerdi biliyor musun? Böyle aynı kenarda da peri bacası vardı.
Değil mi?
Hatta büyük otobüsler falan bile geçerdi.
Hı.
Sonra tabii bozuyor diye yolu kapattılar. Daha büyük çevre yolu oldu. Asarkale'ye geldik. Gerçekten farklı.
Hı. Çok güzel.
Şöyle köyün içinden geldik. Köyün içinde bir yer, hiç de tabelası şeyi de yok yani. Tahmin de etmezsin hiç böyle vardır diye yer. Kümbet köyüne geldik. Şurada Kümbet.
Leylekler yuva yapmış.
Evet, üstüne. Köyün içinden geldik. Köyün yolları bayağı dar. Bir de cuma saati geldik. Köyün içine park etmişler. Tersten gelenler, şeyler. Bayağı bir oyalandık. Burası mabetten çok şeye benziyor. Cami gibi baksana. Şurası minber gibi. Mihrap gibi.
Zaten taşın üstünde bir şey var bak.
Ha, taşın üstünde de Allah yazıyor sanki. Namazgah gibi daha çok. Uuu, uçurum. Evet, bayağı yüksekmiş. Aslanlı mabet. Bakalım şurası, şu taşların arkası herhalde.
Şurası sanırım. Evet.
Şurada bir yol gidiyor. Aslanlı mabet, salon mezarı. Aslan figürleri var bak. Mezarlık herhalde burası. Kümbet. Mezarlık işte burası. Göynük Vadisi'ne girdik. Vadinin hemen ilk ayrımda şöyle bir yer var. Şey gibi, maden gibi.
Hı hı.
Farklı bir yer.
Şurayı sonradan mı yapmışlar? Basamaklar sonradan gibi ama niye yapsınlar?
Neden yapmışlar acaba? Neden böyle bir yere basamak yapılır ki?
Gidiyor aslında, yürüyüş yolu var bak şuradan.
Tamam.
Üste doğru, içeri doğru gidiyor, arkaya doğru.
Evet. Niye acaba o tarafta? Ne var hoca orada?
Bilmem. Hiç o kadar yürüyemeyeceğim.
Ha?
Yürüyemeyeceğim o kadar. Frig Vadisi Tabiat Parkı. Parka gelmeden önce Göynük Vadisi'ne döndüğün yerden buraya kadar zaten bir sürü alan var. Onları dönüşte çekeceğim. Emre Gölü.
Arkada köpekler geldi.
Burada Arog'u çektiler biliyorsunuz değil mi? Bu Frig Vadisi'nde. Birkaç yerde Arog tabelası var.
Hayır, oyun yok.
Ayazini'ye geldik. Frig Vadisi'ni geçtik. Frig Vadisi'ni bütün vadiyi videoya aldık. Onu ayrı bir video olarak koyarız artık. Frig Vadisi diye. Bizans kaya mekanları diyor buraya. Zaten bu vadi boylu boyunca şu taş, şu taştan anıtlar, bu taşın doğal şekillerinden kaleler, oyulmuş mağaralar, değil mi? Kiliseler haliyle. Çıkacağım mı şuraya? Bu da Meryem Ana Kilisesi olsa gerek. Gelin bakalım içeri doğru. Kilisenin içi işlemeli mi acaba? Oo. Oymalı oymalı bak.
Kararmış, içeride ateş yakmışlar muhtemelen. Ateş yakmışlar. Freskler falan bile olabilir yani. O islerin altında. Melekler Şapeli'ymiş burası. Şapelle kilisenin farkı nedir? Kaya mezarlıkları. Çok katlı yerleşim yeri. Şu dünyanın ilk apartmanı dedikleri yer mi burası acaba? Apartman yani, apartman şeyinde. Otoparkı bile var bak. Yani bu katları oyup da apartman yapılır. Bak ne güzel oya oya yapmışlar. Ayazini'nin şehir merkezine, kent merkezine doğru gidiyoruz. Böyle güzel bir girişi var. Bölgede başka zaten böyle bir duracak, dinlenecek, yemek yiyecek, bir tuvalete gidecek yer yoktu. Muhtemelen burada kafeler, birkaç tane restoran falan vardır.
Ya. Valla şu yandan gideceğiz. Gelin lan. Tamam gelin.
O tepeye doğru gidiyor.
Bu evleri sonradan yapmışlar gibi. Böyle düzenli, muntazam. Sen bana ver. Çek. Oturacak hangi
Ha, içeride yer var.
Ha?
İçeride oturma kafeye yer var.
Sen istersen bana ver. Sürtüyor, haşhaş sürtüyor. Herhalde ezilir anlamında diyor.
Şuraya çizgiyi çekmişler.
Ha?
Adeta buradan sonrasına turistler gitmeyin dercesine. Her şeyleri de aslanlı. Peri bacası. Bence burada oturan varmıştır. Şunda. Çünkü mahallenin içinde. Evet, sahibinden kiralık 1+1 peri bacası. Dubleks. Sahibi peri mi oluyor?
Hoş geldiniz efendim. Hazır köşe.